Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size sıvı basıncını anlatacağım. Sıvı basıncı, basınç katı sıvı ve gazlarda basınç olmak üzere 3 tane basıncı anlatacağız size. Bir de akışkanların basıncı var aslında. Katı basıncına demiştik ki katılar ağırlıklarından dolayı bir basınç uyguluyordu. Sıvılar ise temas ettikleri, daha doğrusu size durgun sıvıların basıncını anlatacağız. Temas halinde oldukları tüm yüzeylere bir kuvvet uyguluyor. Katılar sadece zemine basınç uyguluyordu. Mesela diyelim ben şu anda ayaktayım. Ayaklarım tabanından zemine bir basınç uyguluyorum ağırlığımdan dolayı. Ama sıvılar öyle değil. Sıvılar temas ettiği tüm yüzeylere basınç uyguluyor. Sadece kabın tabanına değil, her tarafına, yan yüzeylerine de basınç uyguluyor. Aslında bunun formülünü daha önceki videomuzda anlatmıştık. Katı basıncının formülüyle hemen hemen aynı. Genel basınç formülümüzü yazıyorum. P eşittir F bölü S diye. F yerine şurada artık bakın şu silindirin içerisindeki basınç olduğu için şu A noktasındaki basıncı yazıyorum. F yerine G bölü S yazıyorum. G yerine de M çarpı G diyoruz. M G bölü S. M'i de hatırlarsanız öz kütle formülünden M neye eşittir? D çarpı V. Şurada V dediğimiz şey A noktasındaki basıncı bulacağımız için hacim 3 boyutlu cisimlerde hacim nasıl buluyorduk? V eşittir taban alanı çarpı yükseklikti. Yani A çarpı H eşittir. Bunu da getirip şurada yerine yazarsam D çarpı V yerine A çarpı H. Bunu da getirip şurada yerine yazıyorum bakın. M yerine D çarpı A çarpı H çarpı G bölü. Burada A ile S aynı. Burada S demişiz. A diyelim, sıkıntı yok. Taban alanı anlatıyorum. İşlemleri yaparsak burada sadeleştirme yaptığımız zaman bakın. Şu A'lar gidiyor. Basınç neye eşit çıkacaktı buradan? D, H, G ya da gene de şöyle yazıyoruz. H çarpı D çarpı G'dir. Bunu katılar için de yazmıştık hatırlarsanız. Düzgün 3 boyutlu cisimler için basınç formülümüzü buradan da yapabiliyorduk. Bu sıvı basıncı için formülümüz. Bu sıvılar için. Katılar için formülümüz de neydi? G bölü S idi. Burada bakın önemli şöyle bir şey var. Katı, biz sıvı, katılar için de HDG'yi almıştık. Kap düzgün olursa eğer. Bakın şu soru için bize eğer öz kütleyi vermişse HDG'den, ama eğer sıvının ağırlığını vermişse şu ikinci formülü de kullanabiliriz. Yani şöyle söyleyeyim size. Eğer kabımız düzgün ise istediğiniz formülü kullanabilirsiniz. Yani sıvı ve katı önemli değil. Kap düzgün ise eğer, kap düzgün ise, düzgün üç boyutlu cisimse, kapta, sıvıda katta fark etmiyor. Kap düzgün ise iki formülde kullanılabilir, fark etmiyor. İki formülde kullanılabilir. Aklınızda bulunsun.
Evet, geçiyorum. Bu kadar, yani sıvılarda basınç H çarpı D çarpı G'ye eşittir diyoruz. Bakın burada da verilmiş. Buradaki H dediğimiz şey sıvının en üst noktasındaki mesafeyi alıyoruz. Ona dikkat edin bakın. H dediğimiz şey şu. Şu mesafe. Sıvının en üst noktasında olan yüksekliğini alıyoruz. D öz kütlemiz. G de yer çekimi ivmesidir diyoruz. Yine burada basıncın birimi nedir? Pascal'dır diyoruz. Şöyle bir şekil verilmiş. Özellikle bakın burada güzel bir şekil. Şimdi bu noktalardaki basınçları alırsak mesela F noktasındaki basıncı alırız. Az önce tabandakini aldık. Bak yan tarafları da alabiliriz yan yüzeyler için. F noktasındaki basınç için alırsan PF eşittir diyoruz. Bak F ile E aynı seviyede, sıvılarda aynı seviyedeki noktaların basınçları eşit. Yani burada E noktasının basıncı 0 diye almıyorsun. E'nin en üst noktaya, sıvının en üst noktasına olan mesafesi ne kadar? H kadar mı? Şöyle yazıyoruz o zaman. PF eşittir diyorum. PE'ye o da eşittir H çarpı D çarpı G'den buluyorsun. D noktası için alırsak bak D'nin de şu noktaya olan ki yani tüm şu noktalarda çizdiğim şu noktaların hepsinin basıncı birbirine eşittir. D noktası için mesafe ne kadardır? 2H mıdır? O zaman PD eşittir diyoruz. 2H çarpı D çarpı G. İşte buna P dersen bu kaç P olur? 2P olur gibi. C noktası için alırsam bakın C noktası da şu seviyelerin hepsi C'ye eşittir. PC eşittir diyoruz. 3H çarpı D çarpı G. O da ne olur o zaman? 3P olur. A ile B de nedir? Bakın burada birbirine eşittir. Onu da şöyle yukarı yazayım. PA eşittir PB. O da eşittir 4H çarpı D çarpı G. O da neye eşittir? 4P. Herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Geçiyorum. Burada da bakın bunları vermiş zaten. Tabandan başlamış. Biz üstten başladık. Sıvı basıncı ile ilgili bazı özellikler diyor ki sıvı basıncı kabın şeklinde ve sıvının yüzey alanına bağlı değildir. Evet. Yani sıvılarda basınç neye bağlıdır? Sadece yüksekliğe ve öz kütleye bağlıdır. Bir de yer çekimi ivmesi. Şu üç kapta aynı sıvı varsa eğer, yani bunun öz kütlesi D, bunun da D, bunun da D ise eğer, bunların basınçları ne olur? Px eşittir Py'ye, o da eşittir Pz'ye, o da ne eşit olur? H çarpı D çarpı G'dir diyoruz. Yine bir diğer özelliğimiz diyor ki sıvının basıncı sıvının kütlesine ve hacmine de bağlı değildir. Evet, burada yine aynı, bakın burada ikinci kapta daha fazla sıvı olmasına rağmen bunların öz kütleleri aynı mıdır? Aynıdır. O zaman bu iki kaptaki basınç nedir? Yine sıvı basıncı birbirine eşittir. Şuna P1 dersem, buna da P2 dersem yine P1 ile P2 nedir? Birbirine eşittir. Formülümüzü yazarsak H çarpı D çarpı G'dir diyoruz.
Bir diğerinde diyor ki sıvı basıncı aynı derinlikte dalınan yüzey alanlarının büyüklüğüne de bağlı değildir. Yani A ve B bakın daha küçük yüzey, B daha büyük bir yüzey fark etmiyor. Buradaki aynı sıvı varsa eğer yükseklikleri de aynı. O zaman bunların basınçları nedir? Yine birbirine eşittir diyoruz. PA eşittir PB, o da eşittir H çarpı D çarpı G'dir diyoruz. Burada da yine aynı mantık geçerli. Diyor ki basınç sıvı sütunun uzunluğuna değil dikey uzunluğuna bağlıdır. Yani şu nokta, şuralardaki tüm basınçlar nedir? Yine birbirine eşittir. Şu, şu, şu. Yani buradaki en üst nokta hepsinde aynı olduğu için şu noktaların basınçları nedir? Birbirine eşittir diyoruz. Yine diyor ki bir diğer özelliğimiz bir sıvıda aynı derinlikteki tüm noktalar aynı basınca sahiptir. Yani aynı seviyedeki noktaların basıncı birbirine de eşittir. Yine burada da onu göstermiş. Burada iki tane balık verilmiş diyor. Basınç aynı derinlikteki varlıkların yüzey alanlarına bağlı. Yani burada küçük ve büyük balık var. İkisi de aynı seviyede. Bakın biri büyük biri küçük olması çok önemli değil. İkisini etkileyen basınçlar nedir? Yine birbirine eşittir. Çünkü ikisinin de suyun en üst noktasında olan uzaklıklar aynı olduğu için ikisinin de basıncı ne olmuş olur? Birbirine eşit olur. Buna dikkat edin. Gelelim bazen de şöyle sorular geliyor. Musluktan diyor sabit debili bir musluktan su aktığında işte kap yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Bunun basınç zaman grafiğini ya da yükseklik zaman grafiğini çizin diye. Kabımız düzgünse yavaş yavaş su akmaya başladığı zaman bakın T sürede H kadar su yükselirse 2T sürede ne kadar yükselecek? 2H. 3T sürede ne kadar yükselecek? 3H. İşte 4T sürede ne kadar olacak? 4H. Bunun grafiği doğru orantılı olarak arttığı için yani şöyle dersem birini çizeyim. Bu şekilde çizmeyeceğim çünkü. İşte yükseklik zaman grafiği. İşte T sürede 2T, 3T sürede de fazla çizmeye gerek yok. Şuraya H, 2H ve 3H. T süredeki sıvı yüksekliğimiz ne oldu? H'a. T sürede 2H'a. 3T sürede 3H ama bunları çizersek şöyle bir doğru çıkacaktır. Yani doğru orantı grafiği. Yükseklik zaman grafiği bu şekilde oluyor. Basınç da zaten yükseklikle orantılı değil miydi? P eşittir H çarpı D çarpı G. Bu ikisi aynı olduğu için basınç yükseklik arttıkça basınç da ne yapacaktır? Artacaktır. O zaman sıvı basıncının zamana bağlı grafiği de aynı bu şekilde doğru orantılı olarak artacaktır diyoruz. Peki ya kabımız düzgün değilse? Kabımız düzgün değilse o zaman şöyle olacak bakın. Yukarıya doğru daralıyorsa yine artacak ama bu sefer daha hızlı artacak. Yani bir saniyede diyelim ki yüksekliğimiz ne kadar oldu?
H kadar. İkinci saniyede 2H olmayacak. Daha fazla olacak. Niye? Kap yukarıya doğru gittikçe daralıyor. Şöyle oldu işte diyelim ki 2.2H olacak. İşte 3T sürede daha fazla olacak. Belki 4H olacak gibi. Daha hızlı arttığı için bak normalde az önce şöyleydi grafiğimiz. Bu sefer grafiğin eğimi yukarı doğru olacak. Yani artacak ama hızlı artacak. Bu hızlanan grafik. Basıncın grafiği de yine aynı şekilde olacak. Şöyle yönü ne yapacak? Yukarıya doğru. Yani eğimi artan bir şekilde olacaktır. Yani hızlı sıvının hızlı yükseldiğini gösteriyor burada. Basıncın da yine aynı şekilde. Kap ya yukarıya doğru genişliyorsa bu sefer sıvı yüksekliği bakın artacak. Ancak daha yavaş artacak. Yani az önce diyelim T sürede H mıydı? Kap genişlediği için 2T sürede 2H olmayacak. Bu sefer işte 1.6H olacak gibi. Daha yavaş olacağı için bu sefer yine sıvı yüksekliğimiz artacak ama bu sefer yavaş artacak. Şöyle eğimi azalan şeklinde. Basınç da yine ne olacak? Yine aynı şekilde artacak ama yavaş artacak diyoruz. Evet, gelelim şimdi soru çözümlerine. Bu az önce benzer bir soru çözmüştük. Bakın ona, yani konu anlatımında çözmüştük. Buna benzer diyor ki eşit hacim bölmeli kap D kütleli sıvıyla doldur. Kaptaki K noktasında oluşan basınç P olduğuna göre diğer noktaları soruyor. Şimdi şöyle yazarsak bakın K, L ve D yani aynı seviyedeki noktaların basıncı nedir? Birbirine eşittir. Yani PK eşittir PL, o da ne eşittir? PN. Yüksekliğimize H dersek o zaman bu ne olur? HDG midir? HDG. Bu ne oldu? P mi oldu? Diğerlerini yazmak da artık kolay oldu. M noktasıyla bakın hangi nokta aynı seviyede? O mu? O zaman M noktasıyla O noktasının basıncı da nedir? Birbirine eşittir. Bu ne olur? Bu da 2HDG olur. Bu da 2P olur. Ondan sonra P noktasını alırsak P noktasında sadece aynı seviyede bir P var. P noktasındaki basınç da ne olur? Sıvı yüksekliğimiz 1, 2, 3, 4 mü? Yani H, H, H diye alırsak 4H mi yapıyor? 4HDG o da ne olur? 4P olur. R noktası da zeminde olduğu için zemindeki her noktadaki basınç aynıdır. PR eşittir. O da 5H yüksekliğinde. 5HDG o da ne olur? 5P olur. Evet, inşallah anlaşılıyordur. Yine derslerle ilgili yorumlarınızı alt kısma yazabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntılı bir şey varsa anlamadığınız ya da hocam şöyle olsa daha güzel olur derseniz elimden geliyorsa yapmaya çalışırım. Yani bu sene tüm konuları atmayı düşünüyorum. Böyle bir başlamıştık, eksikti korona döneminde. Bu sene fizikle ilgili 9, 10, 11, 12 tüm konuları atmayı düşünüyorum. İnşallah başarılı olurum. Tabii bu biraz izlenme sayılarında inşallah artar diye düşünüyorum. Abone olursanız da sevinirim. Arkadaşlarınıza da söylerseniz en azından faydalı bir şey yapmaya çalışıyorum sizler için. İnşallah faydalı da oluyordur.
Evet, heterojen karışımların basıncı, yani birkaç tane sıvı varsa nasıl buluyoruz? Burada da yine aynı formülümüz HDG ama burada şuna dikkat edin. Mesela X noktası verilmiş kapta. X'in üzerindeki sıvıyı sadece alıyorsunuz. Yani Px neye eşittir burada diyoruz? 3H mı? 3H çarpı öz kütlemiz kaç? 2D mi? 2DG. Y noktası için alırsak, bakın öğrenci burada karıştırıyor. Y noktasını alırsam burada iki tane ayrı sıvı alacaksın. Önce şurayı alıyoruz. Şu sıvıyı, yani 3H çarpı yine 2DG. Artı sonra da şu sıvıyı alıyorum, diğer sıvıyı. Ne kadar yüksekliğimiz? H çarpı 3D çarpı G. Buna dikkat et. İşte burası ne yaptı? 6HDG yaptı. Şurası da ne yapar? 3HDG, 6 da burası 9HDG. Z noktası için alırsak PZ eşittir diyoruz bakın. Burada da bu sefer bak hem şurayı alıyorum. Hatta farklı renkle alayım, karışmasın biraz. Önce şurayı alıyorum. Sonra şu sıvıyı alıyorum. Sonra da bu sıvıyı alıyorum. Yani 3 ayrı şekilde yazıyorum. Üstten başlayarak aşağıya doğru geliyorum. Z noktası için 3H çarpı 2DG artı H çarpı 3DG artı en alttaki sıvı kaldı. 2H çarpı 5DG. 10, şurası 9'du zaten. Kaç ediyor o zaman? 19 HDG çıkacaktır diyoruz. Evet, bunları da bu şekilde buluyoruz. Farklı varsa. Bazen de şöyle sorular geliyor. Bakın az önce yan noktalar yazdık ya. Bu sefer yan yüzeyin ortalama basıncı bazen soruluyor. Mesela burada kap verilmiş ya. K noktası veya L noktası değil de diyor ki yan yüzeyin ortalama basıncı kaçtır? Yan yüzeyin basıncı ya da kaçtır? Ortalama da demez. Yan yüzeyin basıncı kaçtır demese, yani KL yüzeyin şuradaki basınç nedir diye sordu. İşte bu sabit değil ki. En üstte sıfır iken aşağıya doğru gittikçe ne oluyor? Basıncı artıyor. Yani size şöyle bir şey derse K, L noktaları, KL yüzeyinin basıncı nedir diye sorarsa şöyle buluyorsunuz. K noktasındaki basıncı buluyorsunuz. Sonra L noktasındaki basıncı bölü 2 diyorsunuz. Yani yazılı ortalaması alır gibi. İkisini, iki noktanın basıncını bulup ortalamasını alıyorsunuz. 2'ye bölüyorsunuz. Bu şekilde alırsak K noktasının basıncı ne kadardır? HDG midir? L noktasının var mı sıvı üstünde? Yok. O zaman bunun basıncı nedir? Sıfırdır. Bölü 2 diyoruz. O zaman ne çıkacak formülümüz? H çarpı D çarpı G bölü 2 ya da şöyle de biliriz. H bölü 2. Size yani sürekli bunu yapmak zor olabilir. Şöyle yapın böyle sorular geldiği zaman. Yan yüzeyin basıncını sorarsa tam orta noktasını alıp bulabilirsiniz. Tam orta noktası ne kadardır bunun yüksekliği? H bölü 2 değil midir? Direkt şöyle yazabilirsiniz. Yan yüzeyin basıncı, yani PKL noktasının yan yüzeyin basıncını sorduğunuzda hemen şöyle ortalama basıncı buluyorsunuz. Ortalama basınçta nedir? Ortalama yükseklik alıyorsunuz. Tam orta noktasını alıyorsunuz. H bölü 2 D çarpı G'de bulabilirsiniz.
Evet, burada da bunu yazmış. Şöyle bir sorumuz var örnek. Diyor ki bir kapta D ve 2D öz kütleli sıvılar şekildeki gibi dengededir diyor. Buna göre K ve L yüzeylerinin, bak K yüzeyi ayrı, bu yüzeyi sormuş. Bir de şu yüzeyi sormuş. Bunların basınçları nedir? Bak K yüzeyinin orta noktasını alıyoruz. Yüksekliği 2H mıdır? Şurası ne kadar çıkacak? O zaman H mıdır? PK eşittir diyoruz. Bak bu nokta değil. Dikkat edin ha. Noktayı sorarsa öyle bir şey almıyorsunuz. Yan yüzeyi aldığı için ortalama yüksekliği yazıyor. Ortalama yüksekliği H çarpı D çarpı G'dir. Bu K'nın. L yüzeyini alırsam L'nin orta noktası bakın şurası değil mi? Şu aynı seviyede. Yani şuraya göre alıyorum. Şu yüksekliğim ne olur? 3H bölü 2 midir? Bak yine önce üsttekini alıyorum. Sonra da burayı alıyorum. PL eşittir diyoruz. Üstteki sıvı için yüksekliğimiz 2H çarpı D çarpı G artı L'nin tam orta noktasını alıyoruz. 3H bölü 2 çarpı öz kütlemiz kaç? 2D çarpı G. İşlemleri artık gerisi matematik, çok da şey değil. Şunlar sadeleşir. Burada ne gelecektir? Şurası 2HDG, 3HDG'de. Burası ne gelecek? Burası 5HDG gelecektir diyoruz. Evet, bir başka sorumuz diyor ki eşit hacim bölmeli kap D öz kütleli sıvıyla doludur diyor. Kaptaki K noktasında oluşan sıvı basıncı PK. Bak burada nokta. Burada yan yüzey demiyor. Ona dikkat edin ha sakın. Bak K noktası diyor. Yüzey demedi. K noktası ne kadar yüksekte? H kadar. O zaman şöyle yazıyoruz. PK eşittir diyorum. H çarpı D çarpı G. L noktası için alırsam PL eşittir diyoruz. Toplam bakın zeminde olduğu için yüksekliğimiz ne kadar? 3H mı? 3H çarpı D çarpı G'dir. Bunun basıncı P ise bununki ne kadardır? 3P midir? Oranlarsak PK bölü PL eşittir. P bölü 3P'den o da ne çıkacaktır? 1 bölü 3'tür. Evet, geçiyorum diğer soruya. Eşit hacim bölmeli şekildeki kap içerisinde bulunan sıvının tabana yaptığı basınç P1. Kap ters çevrildiğinde tabandaki sıvı basıncı P2 oluyor. Buna göre P1 bölü P2 oranı nedir? Şimdi ilk durum için yazarsak P1'imiz neye eşittir? Sıvı yüksekliğimiz H kadar mıdır? P1 eşittir H çarpı D çarpı G. Peki kabı ters çevirirsek ne olur? Hemen çevirelim şurada. Şöyle siyahla yazalım bunu. Şu üst taraf alta gelecek. Yani şöyle alırsak 1, 2, 3, 4. Çizimlerimiz de çok iyi değil ama yapmaya çalışıyorum artık. Şöyle kap oldu. İki bölmeydi. Bakın burada sıvı seviyesi ne kadar olacak? Hepsi de olmaz. Bak bu 4 bölme olacağı için sıvı aşağı düşecek. Aşağı düştüğü için şöyle şunun yarısı kadar da olacak bakın. Yüksekliğim H'tı. Kaça düştü? H bölü 2 mi oldu? İkinci durumda basıncım ne olacak artık? H bölü 2 çarpı D çarpı G olur. Buna biz P dersek burası ne olur o zaman? Ya da ben buna 2P dersem bu P olmaz mı yarısı kadar? İkisinin oranını soruyor bana. Oranı ne olur o zaman? 2P bölü P'de sonuç kaç çıkacaktır? 2 çıkacaktır diyoruz. Evet, bir diğer sorumuz diyor ki şekil 1'deki sıvının kap tabanına yaptığı basınç P'dir. Sıvının tamamı şekil 2'deki kaba döküldüğünde kap tabanındaki sıvı basıncı P1. Yani şurada P'ymiş. Sıvıyı buraya dökmüş. P1 olmuş. Buraya döktüğünde de P2. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Bu kap taban alanları bunların hepsinin aynı. A. İkinci kabımız yukarıya doğru genişlemiş. Genişlediği için sıvıyı buraya dökersem sıvı seviyesi ne yapacak? Biraz azalacak mı şöyle? Üçüncü kaba dökersem kap yukarıya doğru daraldığı için hatta taşabilir ama şöyle ağzına kadar dolacak. Yüksekliği en fazla olan hangisi oldu? P2 mi oldu? O zaman basıncı en büyük olan hangisi olacaktır? P2. Sonra P, daha sonra da ne olur? P1 olur. Sıvı seviyesi en az olan. Çünkü basınç formülümüz neydi? H, D, G'ydi. Yüksekliğe bağlıydı. D ve G aynı olduğu için H arttıkça P de artacaktır ya da azaldıysa azalacaktır diyoruz. Bir başka soru. Düzgün bir kaba birbiriyle diyor karışmayan iki D öz kütleli sıvılar konulduğunda şekildeki gibi dengeye gelmektedir. Buna göre K noktasındaki sıvı basıncı. Bak burayı yan yüzeyi sormuyor. Buna dikkat edin. Bak K noktası direkt noktayı sormuş. Şurayı alıyorsun. PK eşittir diyorum. Hatta şöyle direkt oranları yazayım. PK ve PL diye. K noktasındaki yüksekliğim ne kadar? H çarpı D çarpı G midir? L noktasını alırsam 1, 2, 3 bölme midir? Tabii 3 alırsanız bak yanlış ettiniz. Burada 2 ayrı sıvı olduğu için önce şurayı alıyorum. Sonra şurayı alıyorum. Yani 2H çarpı D çarpı G artı sonra da diğer sıvıyı alıyorum, alttaki sıvıyı. H çarpı öz kütlem kaç? 2D burada. 2D çarpı G. Oranları devam işlemi yaparsak HDG burayı alırsak 2HDG buraya 2HDG de burası ne yaptı? 4HDG midir? HDG'leri sadeleşir. Cevap ne gelecektir? 1 bölü 4 gelir diyoruz. Devam ettirirsek Şöyle bir diğer sorumuz diyor ki eşit hacim bölmeli kap bir miktar sıvı bulunmaktadır diyor. Kap şekil 1'deki konumdayken kabın tabanına etki eden sıvı basıncı 3P'dir. Kap şekil 2'deki konuma getirilirse basıncı kaç P olur? Şimdi burada ilk durumu alırsak buradaki basıncımız ne kadardır? Bak 4 bölme mi var burada? Şurada 3P'ymiş. 3P eşittir diyorum. Yüksekliğim ne kadar? 3H mı? 3H çarpı D çarpı G midir? 3'ler sadeleşirse P neye eşit çıktı? HDG. Kabı bu şekilde çevirirsek 1, 2, 3, 4 bölme mi var? Bak altta da 4 bölme var. O zaman sıvı şöyle şu seviyeye kadar gelecektir. Yani sıvı şurada bulunacaktır. Sıvı seviyesi kaça düştü? 1H'a düştü. İkinci durumdaki basıncım ne kadar olacaktır? H çarpı D çarpı G'dir. Biz H, D, G niye bulmuştuk? P. O zaman basıncım ne olur? P olur diyoruz. Evet, bir diğer sorumuz. Eşit bölmeli diyor. Şekildeki kapalı kap bir numaralı yüzey üzerindeyken sıvının K noktasında oluşturduğu basınç P'dir diyor. Kap 2 numaralı yani şu yüzey oturursa L'deki sıvı basıncı kaç olur? İlk durumu yazarsak bakın. P ne eşittir burada? Yüksekliğim ne kadar H mıdır? H çarpı D çarpı G. İkinci duruma göre yazarsak şöyle bakalım, şekli verilmiş zaten. Evet, daha rahat olur. Şu HDG'ydi. İkinci durumu şu şekilde çevrilirse bakın. Sıvı yüksekliği kaç bölmeye ulaştı? 2 bölme oldu. P L diyorum. L seviye. Yüksekliği ne kadar oldu? 2H çarpı D çarpı G'dir. Bu da ne olur o zaman? 2P olmuş olacaktır diyoruz. Basıncımız 2P olur. Sıvı basınç kuvveti. Burada kalayım. Bir dahaki videomuzda da sıvı basınç kuvvetini anlatırız. Ondan sonra sıvı basıncı bitmiş olur. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorun varsa onları da söylerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.